Herkese merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Instagram takipçi hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar, benim Instagram'da beni tanıyanlar biliyordur zaten. 1 milyonun üstünde bir takipçim var. Ben de takipçilerimi bu site üzerinden gönderiyorum. Sizlere de bu sitenin linkini videonun açıklama kısmında vereceğim. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile sizlerleyiz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumda bırakabilirsiniz yorumlar kısmından. Yorumlarınızın hepsini tek tek okuyacağım ve yorumlarınızı elimden geldiğince hepsini yanıtlamaya çalışacağım. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım gençler. Buraya hemen dediğim gibi videonun açıklama kısmına hilenin linkini ve yorumlar kısmına da bırakmış olacağım hilenin linkini. Sizler de tıklayarak hile adresine ulaşabiliyorsunuz. Instagram takipçi hilesi tamamen ücretsiz ve şifrenizi falan girmenize gerek yok. Güvenilir bir platform. Buradan buraya kullanıcı adınızı giriyorsunuz gençler. İşte Instagram kullanıcı adınız neyse onu yazıyorsunuz. Buraya da hileyi kullandığınız platform. Ben bilgisayardan kullandığım için Windows diyorum. Telefondan Apple ya da Android'den kullanıyorsanız buradan bunları seçiyorsunuz. Sonrasında gönder butonuna tıklayarak gönderim işlemlerini başlatıyoruz arkadaşlar. Evet, kullanıcı bulunuyor. Başarılı. Lütfen istediğiniz takipçi miktarını seçiniz diyor. 10.000'den paketlerimiz başlıyor arkadaşlar. Çok güzel. Bu 10.000 takipçiyi dışarıdan gidip satın almaya kalksanız 10.000 takipçi en az arkadaşlar sizlere bunun maliyeti 500-600 lira olacaktır. Minimumunu söylüyorum sizlere. Bunları ücretli alsanız. Burada bakın 10.000, 15.000, 25.000 ve 40.000 olmak üzere paketler var. Ne kadar düşük paket seçerseniz o kadar hızlı gelir size. Gönder butonuna basın. Çok yüksek seçmeyin. Çok yüksek seçince yavaş geliyor. Bazen geç geliyor falan. Zaten 24 saatte bir kere her hesaba gönderim yapılabiliyor. Yusuf Lat için gönderim hazırlanıyor. Son adım tamamlanıyor. Evet, burada da diyor, ne diyor? Merhaba Yusuf Lat, 10.000 takipçi gönderim işlemini bitirmek için aşağıda doğrula butonuna basarak son adımı tamamlamanız gerekiyor. Sonrasında takipçiler gönderilecek diyor. Arkadaşlar şimdi buradan doğrula butonuna tıklıyorsunuz. Buradan bizlere hile ücretsiz olduğu için ve robot olmadığımızı doğrulaması için bir onay adımları yapmamız gerekiyor. Yani arkadaşlar 10.000 takipçi dediğim gibi 500-600 lira. Hani gelip buradan 10 dakikanızda ayırarak sizler takipçi alabiliyorsunuz. Abone ol butonuna tıklıyoruz. Çok kolay. Buradan açılan kanala abone olup bildirimleri tüm yapmamız gerekiyor. Bunlar kontrol ediliyor arkadaşlar. Bunları yapmazsanız takipçiler hesabınıza gelmeyecektir. Sonrasında abone olduktan sonra onay kısmı var aşağıda. Onay kısmındaki kanallara da abone olmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle onay kısmındaki kanallara abone olduk.
Eksik yapmayın arkadaşlar. Kolay zaten. Sonra reklam onayı var. Buna tıkladığımızda bir Google arama sayfası açılıyor bizlere. Bu Google arama sayfasında arkadaşlar çıkan ilk sıradaki siteye girmemiz gerekiyor ama ilk sıradaki sitede ücretli sponsorlu reklamlar var. Bakın bunlar ilk sıradaki site değil. Bu ücretli sponsorlu reklamlara basmıyorsunuz arkadaşlar. Aşağıya gelip şu siteye giriyorsunuz. Saatmarkalar.net. Yani site bu. Başka bir yere girmeyin. Başka bir yere girerseniz olmaz arkadaşlar. Buradan gelip bir tane reklama tıklamanız lazım. Ama bakın burada ne diyor? Reklama tıklamadan önce 120 saniye bekleyin ve bir reklama tıklayın. Şimdi burada 120 saniye boyunca gezineceğiz arkadaşlar. Gezinirken de herhangi bir makaleye girip bir tane yorum bırakın gençler. Şöyle bir tane makaleye girelim, yorum bırakalım. Bu yorum bırakmamızın nedeni yani %100 iz bırakalım sitede. Girdiğimiz anlaşılsın, reklama bastığımız anlaşılsın diye. Mesela başlıkla alakalı bir şey yazın arkadaşlar. Ne? Yatırım aracı olarak lüks saatler. Aynısını yazmayın. Lüks saatlere yatırım yapmayı düşünüyorum. Yani mal mal random bir şey yazmayın arkadaşlar. Anlamlı, alakalı bir şey yazın. Adınız sallayalım şöyle. Hakan diyelim. E-postamızı Hakan L L L L bir şeyler salla. Ders sitesini boş bırak. Yorum gönder. Bu şekilde 120 saniye sitede gezineceğiz arkadaşlar. Zaten yorum gönderene kadar 120 saniye dolmuş oluyor. Evet. Sonrasında şöyle ana sayfaya gelelim. Ya da ana sayfaya gelmeseniz de olur, fark etmez. Sonrasında siteden herhangi bir tane reklama tıklayabilirsiniz. Bakın sitenin çeşitli alanlarında reklamlar çıkıyor zaten. Reklamlardan herhangi birine şöyle basalım. Evet. Sizlerde aynı reklam çıkmayabilir. Bu gayet doğal, normal bir şeydir arkadaşlar. Farklı reklamlar çıkacaktır. Herhangi bir reklama basmanız onayı tamamlamanız için yeterli olacak. Açılan reklam sitesinde de böyle beklemeyin, basıp 40 saniye bekleme işlemi var ya. Beklemeyin. Onda da sitede gezin. Sitenin çeşitli alanlarına tıklayın. Bulduğunuz yerlere basın falan. Bir yerlere basın. Aşağı yukarı yapın. <clears throat> Sonrasında burayı da kapatabilirsiniz arkadaşlar. Reklam onayı tamam, abone onayı tamam. Son olarak bir Instagram takip onayı var. Bunu da bitirdikten sonra işlemlerimiz bitiyor. Çok kolay gençler. Açılan sayfayı takip ediyoruz. Sonrasında sayfanın takip ettiği sayfaları takibe alıyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan takip et. Bakalım. Evet. Bu işlem de tamam. Çok kolay arkadaşlar. Bu şekilde sizler de binlerce takipçi hesabınıza alabilirsiniz. Şöyle bakın, zaten benim 1.1 milyon takipçim var.
Gerçek bu arada, montaj falan değil. Şöyle bakın, sayfayı da yenileyim. İnanmayanlar zaten girsin baksın Instagram'dan. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bizde yanlış yalan bir şey olmaz. Sizler bu şekilde gelip gösterdiğim şekilde hileyi kullanarak sizler de böyle benim gibi milyonlarca takipçiye ulaşabilirsiniz. Her gün gelip buradan takipçi alabilirsiniz hesabınızı arkadaşlar. İnanmayanlar gelsin baksın zaten buradan sayfayı yenilesin. Ben güncel olarak buradan gönderiyorum kendime. Hatta bakın sürekli de bak şöyle istekleri göstereyim size. Bakın gördüğünüz gibi. Bunlar Türk bu arada. Yabancı bot, Arap hesaplar falan değil. Tamamen Türk orijinal istekler. İstiyorsanız açık bırakabilirsiniz. İstiyorsanız gizliye de alabilirsiniz hesabınızı. Fark etmiyor. İki türlü de gönderim yapıyor. Takıldığınız ya da anlamadığınız bir yer olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoya like atmayı unutmayın. Like'lar çok önemli lütfen. Şuradan bir saniyenizi ayırın. Hileyi kullanmadan önce videoyu beğenin. Sonrasında hileyi kullanın. Çok zor bir şey değil zaten. Bir butona basacaksınız. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.